Burada uyuyacaklar. Halı daha rahat. Bunu yem...
Ay ben bir tane yavruyu seveceğim. Ejderhamı seveyim biraz. Gel ejderham. Bu, bu beni istemiyormuş.
Aslan ejderhayı ısıtırıyormuş ama ısıtıramıyor. Çünkü yuvanın içinde.
Ben aldım.
Tamam sen ol.
Oy.
Bunlar da yemleri.
Ay benim karnım acıktı.
Ben bunu kontrol edeyim.
Karnı acıktı onun.
Hadi gel. Hadi gel dostum, arabalarla gidelim.
Ben şunu alacağım. Pum.
Ay nasıl oyun kurduk?
Lan lan lan. Geldim.
Güzel yaptım.
Pum.
Ha, nasıl olmuş ya?
Güzel, on numara.
Aa, on numara mı? Dalga mı geçiyorsun?
Yo, çok güzel olmuş.
Ben bu arabayı aldım.
Ya ben
Ya bu araba hep sevdiğim araba ya.
Ben de uçağı alırım.
Hayır uçak yok. Ben ne alırsam onu alacağız. Küstüm. Hayır ben uçağı alırsam sen arkama binersin, tamam mı? Araba bir tane araba seç bir tane şunu.
Ben şeye.
Uçağı, uçakları tankları seçme. Bunlar savaşa giderken.
Oy ben bunu alayım.
O güzelmiş değil mi?
Pum, ben bindim.
Hadi gel. Beni tank gel. Gel. Hadi gel şehire gidelim, başka bir şehire.
Hadi gel. No.
Lülülü. Aa biz farklı bir yere geldik. Burası nere lan? Burası nere arkadaşım? Aa burası bizim evdi.
Pum, ben bindim.
Hadi gel yıkalım geçelim ortalığı.
Evet. Geliyoruz. Hayvanlar çıkmış olabilir. Hayvanlar. Çanta buldum.
Aa, hadi gel dostum.
Bu da bizim şeyimiz. Aslan. Taha. Bu aslan şeyimiz.
Ne?
Şey için. Tasma.
Ben böyle eğilerek oynayacağım, daha güzel.
Onu gezdirmece. Gezdir, gezdirelim.
Ben indim arabadan kardeşim.
Gezdirebiliriz.
Ben biraz hayvanlarıma bakacağım.
Ben de
Ben ejderhama bakacağım.
Pum.
Ejderhama. Onlar beni ısırıyor. Sen de ısırıyor değil mi kardeşim?
Evet.
Bak bu beni ısırıyor.
Ya ben de sevmek istiyorum.
Akıllı kuzum. Akıllı kuzum.
Onu gezdirelim.
Akıllı kuzum. Akıllı kuzum. Evet evet. Şu tanka binelim.
Hayır bununla, bunda, bunda, bunda.
Ama hayır. Aa tanka bindirebiliyoruz hepsini.
Ya ben.
Oo bindirebiliyoruz. Sen bine, sen uçakla gel kardeşim.
Tamam.
Oha ne güzelmiş değil mi?
Bunlar çantaya koyuyorum.
Ben böyle uçak bineceğim.
Oynamıyorum.
Ya ben nasıl sığacağım? Sığamam.
Azra ne güzel değil mi?
Hı hı.
Oo, no, no.
Ben uçuyorum havaya. Yukarıdan biri geçiyor diyorsun.
Ay yukarıdan biri geçiyor. Aa benim arkadaşım da. Arkadaşım dur. Sen beni görmemişsin gitmişsin. Aa arkadaşım nerede diyorsun? Aşağı bakıyorsun.
Aa, arkadaşım nerede? Aşağıya bakayım iyice. Ha, ne, ne arkadaşım?
Ya ne yapıyorsun? Beni bekle hadi gel yavaş gidelim.
Hmm.
Yavaş git.
Bizi mi çekiyorsun? Hı.
Şu evde evde şunu bindireyim de. Hızlı gidelim biraz.
Ben mi gideceğim?
Arkadaşım ben senin ikinci şeyine bineyim. Dur.
Bin.
Şu minnoş da otomatik kendisi gelsin.
Bizi.
Aa dur şu minnoş da uçabilsin.
Tamam o da bensin.
Onu unuttuk ya.
Bin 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 bin.
Bin bin.
Sen oraya bin. Ben sen buraya bin. Tamam mı?
Azra ben uçurabilir miyim? Ben uçurmak istiyorum bir kere.
Ben uçacağım.
Bir kere ben uçurmak istiyorum.
İlk önce ben.
Küstüm. Aa ben düştüm arkadaşım. Küstüm Azra.
Tamam.
Oynamıyorum. Ben uçacağım. Ben şimdi ben seni unutmuşum. Al bakayım insanını. Şimdi ben seni unutmuşum.
Sen ben.
Arkadaşım nerede diyor diyorsun. Ondan sonra ay, ben diyorum ki arkadaşım nerede ya diyor.
Arkadaşım.
Diyorum. Ondan sonra sen e, biniyorsun buraya.
Hı hı. Ya.
Arkadaşım nerede lan? Aa arkadaşım beni bırakıp gidiyorsun dedi. Bekle dedi. De, de, demişsin hadi.
Arkadaşım bekleme. Bekliyor. Aşağıya bakıyorsun.
Aa şurada birisi gördüm. Aa arkadaşımı unutmuşum. Bin arkadaşım.
Hı.
Minnoş da yanımızda. Nasıl oldu?
Niye ben uçacağım?
Dur bir kere ben uçurayım ya. Sen uçur. Anam.
Düşürdüm. Ya.
Arkadaşım sakın tutunma tamam mı? Bak sakın tutunmazsan düşersin.
Hı. Hı. Belki ben seni. Arka, ben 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 yalnız.
Hazır mısın? Uçuyoruz.
Ben bu olayım. Ben bu.
Hayır.
Hı.
Bak tamam bu çok büyük. Ama bu çok büyük. Bak sığmıyor Göt kadar yer ya. Hadi geç şuraya geç.
Arkayı ben sürüyorum.
Aşağı sen sür. Hadi Azra ya. Tamam sürüm.
Ya ben açıyorum.
O zaman böyle sırtına binerim.
Sırtıma benim.
Ben oynamıyorum asansörü.
Hı.
Küstüm az. Hadi ben uçuruyorum. Ya.
<laughs>
Hadi.
Dur ben bir size uçurayım.
Arkadaşım gel, minnoş çok sevdi. Arkadaşım ver. Ben kullanacağım. Abo çok zormuş lan. Dur arkadaşım bekle. Arkadaşım bekle arkadaşım. Arkadaşım hadi gel.
Bu da onun oyuncağı.
Arkadaşım nereye gidelim?
Bu da onun oyuncağı olsun.
Tamam. Arkadaşım nereye gidelim?
Onlara da oyuncak bulacağım.
Arkadaşım nereye gidelim?
Buna da oyuncak.
Arkadaşım nereye gidelim diyorum.
Ya da
Küstüm ağzına.
gezelim.
Arkadaşım.
Gezelim.
Ay nereye gidelim? Hadi.
Kırıkkale'ye. <laughs>
Kırıkkale'de ne yapacağız oğlum? Kırıkkale virüs var. Virüs virüs. Anlamıyorsun ha? Wow. Uçakla gitsek bile Cumhurbaşkanı bizi görür. Bir saat sonra İzmit'e iniş yapacak ha. Haberin olsun, fena olur. <laughs> Şakadan mı? Bak polisler geldi, bak dikkat et oğlum. Lan Kırıkkale'ye gitmeyeceğim ben ya. Ben iniyorum abi. Ben minnoşumla iniyorum.
Ben ineceğim. Ben indireceğim.
Minnoşin. Anam. Gitti lan. Ama poşetle.
Ver şeyi.
Poşetle gezdirsin. Aman aman. Kırıkkale'ye gidiyor. Giderse gitsin Allah Allah.
<laughs>
Umurumda bile değil. Ama. <laughs> Nereye gidiyorsun? Hı?
Bizi çekiyor.
Ha? Ama baba bizi mi çek?
Evet bak git.
Ay arkadaşım beni unuttun. Allah senden cezanı versin ya.
<laughs>
Allah Allah. Ver beni buna gireyim gideyim. Lan bu araba arıza vermedi lan. Abo. Lan Kırıkkale. Lan Kırıkkale ben de gideceğim. Hadi hadi gel. Lan.
Ben seni görmüyorum.
Abo. Ben şuna bineyim atlayayım. Gideyim. Yuhuu, Kırıkkale. Anam. Abo. Anam bacım.
O da ağza verdi.
Anam. Kırıkkale'ye indim. Oh. Abo. Kırıkkale'de ne biçim araçlar varmış.
Ben başka, ben başka bir kalem.
Üf anasını. Şuna bineyim bari. Arabadan, arabadan attı G T A beş. Allah seni G T A beşini.
Çekiyor.
Git lan. Ah, ah. Ya sen bana ne diyorsun ne diyorsun?
O da onun.
Adam yapma araba yani. Seni ben ağzını gözünü kırarım ha.
E, sen beni görüyorsun ama. Sen beni görüyorsun, ben görmüyorum.
Aa arkadaşım arkadaşım el sallıyorum el sallıyorum. Gel çabuk.
Ben seni...
Arkadaşım. Alo. Lan gelmiyor bu. Manyak delirmiş iyice bu. Kafayı sıyırmış. Abo. Bu çocuk da bir geliyor bir gidiyor.
Taha Yasin.
Hı.
Orada dur. Karşıya geç.
Hı.
Azra sen de karşıya geç. Şimdi ben soru soracağım.
Hı.
Sizler cevaplayacaksınız, tamam mı?
Aa bu ya ayağımıza batsaydı.
Tamam, ver samanını bana.
O neymiş? Bakayım.
Çatal iğne. Önce Taha Yasin yayına geçin. Adın ne?
Taha Yasin.
Babanın adı?
Hüseyin.
Okula gidiyor musun? Evet diyeceksin.
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Bire.
Öğretmenin ismi ne? Biliyor musun?
Selim Hoca.
Hangi okula gidiyor?
Anne nereye yazdın?
Rabak İlköğretim Okulu değil mi?
Hı hı.
Tamam. Kaç yaşındasın?
Altı, yedi.
Yedi.
Yedime gireceğim.
Tamam. Şimdi yanındakine gelen prenses.
Hı.
Adın ne?
Azra.
Kaç yaşındasın?
Dört.
Babanın adı ne?
Hüseyin.
Babanı seviyor musun?
Hı hı.
Başka kimleri seviyorsun?
Annemi.
Başka?
Hırsızlığı sevmiyorum.
Hırsızları sevmiyor musun?
Hı hı.
Polisleri?
Seviyorum.
Ha. Virüsten korkuyor musun sen de?
Hı hı.
Niye korkuyorsun?
İşte.
Çünkü bulaşırdı Hüseyin Bey.
Virüsün ne? Öyle mi Taha Bey?
Evet. Hüseyin Bey.
Ben de okula gidiyorum.
Nerelisiniz?
Ben ben İzmit çocuğuyum.
Kırıkkale'ye.
Ha, sen nerenin çocuğusun?
Kırıkkale.
Kırıkkale.
Kırıkkale. Nerede doğdun?
Kırıkkale'de.
Ha. Babaannenin adı ne?
Sultan.
Sultan.
Aferin.
Hı.
Karakoç hatta Karakoç.
Öyle mi? Karakoç mu?
Ha soyadı onun Karakoç mu?
<laughs>
Evet.
Ne?
Karakoç.
Öyle isim olur mu? <laughs> Karakoç.
Evet.
Karakoç.
Ha.
Hangi müzikleri seviyorsun?
Ben şeyi seviyorum. Hüseyin Bey. Ben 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 Benfero'yu ben Benfero'yu
Şöyle Azra biraz abinin yanına doğru git. Şöyle sizi çekeceğim hadi. Yan, yan yana gel böyle. Yan yana gel biraz şöyle yatağa göremiyorsun sen.
ben
Tamam.
Aa, uçak
Benfero'yu seviyorum.
Öyle mi?
nerede?
Ha.
Uçak nerede?
Azra?
Uçak nerede?
Azra uçağa sonra bakarsın.
Uçak yok.
Ha?
Azra.
Hı.
Sen hangi müzikleri seviyorsun?
Başka belediye değil.
Azra sen okula gidiyor musun?
Okula gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
Beşe.
Kreşe gidiyor.
Öyle mi?
Beşe.
Beşe gidiyorsun.
Hı hı.
Bu yaşta.
Hı hı.
Hmm.
Ama az daha beşe gitmiyor ki, kreşe gidiyor.
Ben ağlamadım.
Öyle mi?
Hı hı. Orada tam bir tane kalemi vardı. Şöyle.
Ha.
Sarı.
Sen kreşe gidiyorsun.
Dur, dur göstereceğim.
Hadi bir şarkı söyle bakalım.
Ya hayır baba ya. Birisine göndermeyeceğim değil mi?
Yok göndermeyeceğim.
Maşa.
Bakayım.
Maşa neredeydi?
Göndermeyeceğim.
Şu an nereden çekiyorsun?
Maşa nerede?
Şu an kendime hatıra olarak kalacak böyle.
Ya nerede?
Hı.
Hadi söyle bakalım.
Bak, baba ben soracağım.
Ne diyeyim? Hmm. Aa, Azra'yla ikimiz bir müzik
Ah bu vardı.
Tamam.
söyleyelim.
Önce bir abim bir müzik söylesin tamam mı? Şarkı söylesin.
Aa, ben.
Sen de söyleyeceksin sırayla tamam mı?
Hı.
Ay ikimiz birlikte söyleyelim.
Önce sen söyle Taha Yasin.
Vay delikanlı gönlüm vay.
Uçak.
Sesini biraz yükselt.
Abo ya.
Hadi oğlum ben sana güveniyorum ama.
Ya utanıyorum.
Utanacak bir şey yok. Hadi ben bakmıyorum tamam.
Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu yine miydin? Ayraç bize kuvvettir. Yine sevdim. Bitti.
Aferin. Şimdi Azra sen geç. Hadi bakayım.
Bunu
Sen bir tane şarkı söyle.
şey.
Ha.
Bilmem ki.
Bir tane söyle öyle sen hadi bakalım.
Ne biliyorum mesela? Vay delikanlı gönlümü biliyor musun?
Hı hı.
Abinle beraber söylemek ister misin?
Hı hı.
Hatta Yasin geç karşısına sen de.
Benim dediklerimi de diyeceksin.
Yanına geç.
Bak bakmıyorsun.
Tamam.
Bir, iki, üç söyle. Ne var?
Sen de şöylesin.
Tamam. Tamam aklına deme. Ben senin dediğin müziği diyeceğim hadi.
Düşüneceğim. Ben parayı.
Hadi söyle.
Sen de şöyle.
Benim dediklerimi tekrar edeceğim. Katlana, hak, veren, hak, bana, hak, hira, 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 hat, vola, vak, disko, rakımı, dille, modu, vatiden. Birinde deyince seviyor birden.
Hadi Azra.
Kallama, birinde, birden, Otomatik.
Hadi artık kameraya el sallayın.
Ben de yemedim.
Sen de el salla kameraya. Sizi çok seviyorum de. Gel.
Sizi çok seviyorum.
Geç oraya, karşıya geç.
Sizi çok seviyorum tadı.
Tadı
on beş Kasım iki bin yirmi. Taha Yasin yedi yaşına girecek. Azra Nisa beş yaşına girecek. Yer Kartepe. Sizleri çok seviyorum çocuklarım. Allah'a emanet olun.